Genel CERRAHİ UZMANI Doktor Ali Saraç. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün sizinle birçok konu hakkında konuşacağız ama en başlıca konumuz sanırım obezite.
Evet.
O yüzden obeziteden başlayalım mı? Obezite nedir?
Obezite insanın mevcut sağlıklı bir bireyin olması gereken kilonun üzerinde ve beraberinde bir sürü ek hastalıkların da eşlik ettiği bir hastalık grubu aslında. Eskiden sadece kilolu olarak değerlendirirken aslında obezite bir çağımızın en büyük hastalığı, problemi ve tüm hastalıkların, bütün problemlerin başlangıcı ve dolayısıyla çözmemiz çok daha kolay. Bir obezite problemini çözdüğümüzde bütün problemlerin hepsinin temelini de çözmüş olmaktayız.
Peki o zaman obezite belli hastalıklara sebebiyet veriyor. O hastalıklar neler peki hocam?
Evet. Şeker, yani diyabet dediğimiz durum, tansiyon, işte uyku apnesi, eklem problemleri, onun dışında kalp problemleri, onun dışında kanser hastalığında bile ciddi bir etken. Yani dolayısıyla zayıflattığımız her kişinin kanser riskini bile oldukça aşağı çekiyoruz.
Öyle mi?
Hem yaşam süresini uzatıyoruz hem de yaşam konforunu yükseltiyoruz. Diyabet hastası bir anda şikayetlerin büyük bir kısmı düzelmiş oluyor. Çünkü şikayetlerin hepsinin temelinde yatan obezite.
Peki son yıllarda çokça konuşulan bir şey obezite ameliyatları. Çok da sanırım buna benzer ameliyatlar yapıyorsunuz.
Yapıyoruz, evet.
Obezite ameliyatlarının çeşitleri nelerdir?
Şimdi obezite ameliyatları kabaca ikiye ayrılıyor. Birincisi cerrahi, yani ameliyatla yaptığımız, genel anesteziyle uyutarak yaptığımız müdahaleler. Bir de endoskopik olarak zayıflamaya yardımcı yaptığımız müdahale olarak temelde ikiye ayırabiliyoruz. Onun dışında da cerrahi ameliyat kısmının içerisinde de eskiden başladığımız ameliyatlar vardı ve yani daha doğrusu yaklaşık 30'a yakın ameliyat çeşidi var. Ama bunların her biri bir de zamanın içerisinde kaybolurken kimisi şu dönemde popülarite kazanıyor. Yarın belki bunlardan daha farklı ameliyatlar da gündeme gelecektir. Çünkü gelişen, değişen bütün sonuçları aldıkça hangi ameliyatın daha verimli olduğu ya da her ameliyatın başlıca bir problemi ve sıkıntılarının olduğunu gördükçe bazı ameliyatlar uygulamadan azalırken bazı ameliyatlar gün geçtikçe popülarite kazanıyor.
Teknolojiyle alakalı bir şey.
Örnek veriyorum, eskiden kelepçe diye bir ameliyat vardı, gastrik bant dediğimiz, ciddi oranda yapılırken belki bundan 20 sene önce toplantılarda dünyanın en iyi ameliyatını bulduk, artık obeziteye çözüm bulduk diye kongrelerde anlatırken şimdiki kongrelerde Kimse takmasın, hayatında gördüğüm en kötü yöntem diye bütün kongrelerde yıllarca kelepçe takmış doktorlar şu an takmayın diye öneride buluyor.
Evet. Yöntemi reddediyorlar.
Dolayısıyla tıp gelişen bir şey. Bugün olumlu baktığımız, yarın sonuçlarda farklılıklar geliştiğinde biz de değişebilmeliyiz. Yani onun için gündeme sürekli yeni yeni işlemler, yeni yeni yöntemler giriyor. Bunlar da hastaya zarar vermediğimiz, kontrollü bir şekilde hareket ederek her yöntemi biz de kullanmaya başlıyoruz.
Peki bizim ülkemizde de artık yeni nesilde, hani siz de dikkat ediyorsunuzdur hocam, yani ben de çok gözlemliyorum. Yeni nesilde bir kilo problemi geliyor değil mi?
Evet, maalesef.
Acaba bu bizim ülkemizde de beslenme alışkanlıkları mı değişti?
Hareketimiz çok azaldı. Yani en önemli problemlerden bir tanesi bu. Eskiden bizim yaptığımız hareket miktarı, spor şu an o kadar yok. Yani daha sedanter yaşam, daha oturarak yaşam, telefon, tablet, bilgisayar, sokakta oynama kalmadı. Çocukların en büyük sıkıntıları bu.
Evet.
Bir yerde bisiklet sürmüyorlar, bir yerde koşturup top oynamıyorlar. Oyunların hepsi sanal ortamda ve sanal dünyada. Dolayısıyla bu hareketsizlik çocukluk döneminde daha fazla obeziteye neden oluyor. Bu obezite de çocukluk döneminde obez gelen hastanın erişkin döneminde de çözümü çok kolay olmuyor açıkçası.
Zaten en çok da buna bence anneler dikkat etmeliler. Çünkü etrafımızda da görüyoruz. Anneler çocuklara mama yedirirken bile ellerine bir telefon veriyor. Yani teknoloji daha çocuklar bebekken ellerinde büyüyorlar. Bu da doğal olarak evet bizleri zaten hani yetişkinleri bile masa başına bağlarken çocukları hareketsiz bırakmaları da gayet normal. Peki obezite ameliyatını kimler olabilir? Kimlere obezite ameliyatı yapılabilir hocam?
Bunu Sağlık Bakanlığı'nın, Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği parametreler var. Yani vücuduna göre, boyuna göre kilo oranı, yağ oranı bizim için çok önemli. Yani bunları sınırlamışlar. Vücut kitle indeksi dediğimiz durum. Bu belli bir rakamın üzerine, 40'ın üzerinde olması hemen ameliyat olabileceğini, 30-35'te ekstra bazı problemler varsa, örnek veriyorum diyabet gibi, tansiyon gibi, bel fıtığı gibi, eklem problemleri gibi. Yani yanında yandaş hastalığı varsa da kiloyu daha düşük hallerden başlatıp sadece zayıflaması değil, ek hastalığında tamamen düzelmesini sağlayacak şekilde olursa daha alt rakamlara geliyor. Ama bugün kurallar böyleyken gene gelişmeler devam ettiğinde belki daha da aşağı bile çekilebilir.
Şey de olabiliyor ama değil mi? Yani insanlar kilolarından rahatsız olup çok sağlık problemi olmadan görsel olarak da rahatsız oldukları için biraz da estetiğe girecek şekilde de obezite ameliyatları yapılıyor artık.
Oluyor ama o kişilerin aslında en büyük problemi aslında psikososyal problemleri de var. Yani aslında temeline indiğinizde onların mutlaka ya ruhsal ya fiziksel ya da farkında olmadığı, kendi için rahat dediği durum söz konusu olabilir. Örnek veriyorum, sırf kilosunda ben sağlıklıyım, koşuyorum, ediyorum dese de örnek veriyorum eğilip ayakkabısını bağlayamıyor.
Kişisel hijyenini sağlayamıyor. Yani dolayısıyla bir hastalığı yok belki ama yaşam konforu çok bozuluyor. Dolayısıyla hastalığı olması değil, belli bir kilonun üzerinde yaşam konforu bozulduğu için sadece estetik olarak bakmamak lazım. Konforunu sağlamak, yeniden eski hareketliliğini, nefesini sağlamak için bile yapılabiliyor.
Peki bu tüp mide ameliyatını gerçekleştirdik hocam. Tüp mide ameliyatından sonra o kilo verme süreci nasıl ilerliyor, nasıl gerçekleşiyor?
Şimdi öncelikle burada aslında şeye bakmak lazım. Ameliyat ederken biz hastalarımızın hiçbirini hemen geldin yarın ameliyat ediyoruz demiyoruz. Ya da hemen ameliyata almıyoruz. Sonuçta bu hastaların mutlaka geniş bir, kabaca söylüyorum, bir check-up'tan geçmesi gerekiyor. Yani vücudunda başka bir problem var mı? Kilo almasına neden olan bir durum var mı? Ameliyat tekniğini, şeklini belirlememiz gereken bir durum var mı? Bunların hepsini teker teker değerlendiriyoruz ve hastanın bütün sonuçlarını elimize aldığımızda ondan sonra karar veriyoruz. Ama genelde yurt dışından, bizde de çok fazla yurt dışından hasta geliyor. Zaman kaybı olmasın diye sabah geldiklerinde öğlene kadar bütün bu check-up'ını bitiriyoruz. Çok hızlı bir şekilde değerlendiriyoruz. Riskli bir durum varsa, ameliyatına engel bir durum varsa ya da ameliyattan fayda görmeyecekse ya da ameliyat olması değil kilo almasının başka bir nedeni varsa bunları gördüğümüz anda ameliyatı iptal ediyoruz. Yani dolayısıyla ameliyat olmak hemen ben gidiyorum yarın ameliyat olurum diyebileceğimiz bir şey değil.
Obezite revizyon ameliyatı nedir?
Şimdi birinci olarak yaptığımız ameliyatlar tüp mide ameliyatı, işte bypass gibi. Yani hasta kilolu geldi ve hiçbir cerrahi girişim geçirmemiş ve bizi zayıflamak istiyor. Ona yaptığımız ameliyatın ismi ilk cerrahi olarak oluyor. Ama daha sonra hastaların bir kısmı, bu oran her geçen gün artıyor, beslenme alışkanlıklarımızın değişmesiyle alakalı olarak tekrar kilo alıp karşımıza gelebiliyorlar. İşte tekrar kilo alıp karşımıza geldiğinde o ameliyatların ya da hastanın yeniden kilo vermesini sağlamak ya da mevcut şikayetlerini, ameliyata bağlı oluşan şikayetlerini düzeltmek için yaptığımız her ameliyata revizyon ameliyatı deniyor. Bazen tüp mideyi tekrar tüp mide yapabiliyoruz. Bazen mini gastrik bypass'a çevirebiliyoruz. Bazen hiçbir şey yapmayıp sadece olan sıkıntıları düzeltmek için yapışıklıkları düzeltebiliyoruz. Bunların hepsine temel anlamda revizyon cerrahisi deniyor. Neden önemli? Revizyon cerrahisi, bu işleri yapıyorsak revizyon cerrahisini de yapabiliyor olmamız lazım. Neden? Çünkü başımıza her hastada mükemmel sonuç olmayabilir ama oluşan sonuçların, komplikasyonların müdahale edebilme, olaya vakıf olabilme, çözüm bulabilmek için revizyon cerrahisi yapıp yapmadıklarını hastalarımız mutlaka görüştükleri doktorla sormak zorundalar. Neden? Çünkü ondan sonra ameliyatlarında bir problem olduğunda Daha başka bir doktor aramak zorunda kalırlar. Hem daha güvenli bir cerrahi olur hem de oluşabilecek bir problemin çözümüyle ilgili şansımız olur.
Hocam peki tüp mide ameliyatlarından sonra kilo verme sürecini anlattınız. Peki bu süreçte hastalar nelere dikkat etmeli?
Şimdi en önemlisi ameliyat sonraki dönemde iyi takip olmaları gerekiyor. Doktoruyla, doktorunun ekibiyle, bunun içerisinde diyetisyen var, bunun içerisinde hemşireler var, bunun içerisinde diğer doktorlar var. İletişim halinde olması, onunla kontak halinde olunduğu süre boyunca oluşabilecek bir problem çok erken yakalanır ve iş büyümeden, sorun çok dağlar kadar olmadan çözülebilir. Dolayısıyla iletişim halinde olmak en önemlisi. İşte beslenme açısından diyetisyenle düzenli görüşmek, yanlış yaptığında kafasına takılan bir şey olduğunda sorması gerekiyor. Yoksa net olarak şuna dikkat edelim, buna dikkat edelim demekten ziyade hekimine ve ekibine her zaman birlikte olmalı ve iletişim halinde olmalı. Bu da sorunu çözer.
Hocam slogan gibi oldu. Hekimine, <laughs> ekibine.
Ekibin <laughs> sahip çık.
<laughs> Evet.
<laughs>
Peki bu arada son yıllarda en çok yapılan uygulamalardan biri de botoks, mide botoksu. Artık botoks o kadar çok hayatımıza girdi ki biz kadınlar, erkekler güzelleşme uğruna kullanırken bir de mideyle ilgili nasıl hayatımıza girdi ve nasıl etkileri var, nasıl yöntemlerle uygulanıyor?
Evet. Şimdi botoks aslında birebir zayıflama yöntemi değil. Yani baktığımızda bir ameliyat gibi değil.
Geçici bir,
Yani kalıcı bir değişiklik oluşturmuyoruz. Ne yapıyoruz? Kişi zayıflamak istiyorsa, kişi ben zayıflayacağım, elimden geleni yapacağım, ben uğraşacağım, bana bunu biraz kolaylaştır, hızlandır derse, yani zayıflamak için uğraşacak, bizden destek isterse biz onun işini biraz kolaylaştırıyoruz, hızlandırıyoruz. Ama asla onun yerine onu zayıflatmıyoruz. İnsanların bakış açısı bu. Yani ameliyata alternatifmiş gibi düşünüyorlar ve ciddi oranda ameliyat yerine bunu tercih ediyorlar. Ki ben son dönemlerde gördüm, ben de bu ekibin içerisinde çok ciddi oranda artış gözlemlendi. Ama doğru hastaya zayıflamak için çaba sarf edecek. Yani günde bir saatini ekstra, normal günlük işleminin dışında bir saatini zayıflamak için hareket etmeyecekse, zararlı, yüksek kalorili, midede hızlı geçişi olan gıdalarla beslenmeye devam edecekse botoks onun bir anda iştahını kesip de zayıflatmayacak. Ama o zayıflamak için sporunu yaparsa, beslenmesine uyarsa, diyetisyenin takiplerine uyarsa daha rahat diyet yapacak ve daha hızlı kilo verecek. İşin mantığı bu.
yani bir nevi mide botoksunu yaptırmak tek kendi başına bir çözüm değil.
Aynen.
Yani akabinde beraberinde diyetine, sporuna, her şeyine dikkat etmesi gerekiyor.
Ben bunu şeye benzetiyorum. Yani futbola benzetiyorum.
Kombine.
Bizim yaptığımız iş karşı takımın defansından iki oyuncuya kırmızı kart göstermek. Daha sık atak yapıyoruz. Ataklarımızın sonucunda gol şansımız daha fazla olacak. Yani uğraşınızın karşılığında sonucu çok etkileyecek.
Peki hocam, çocuklarda da obezite çok sıkça görülmekte. İşte biraz önce konuştuğumuz konular gibi beslenme alışkanlıkları değiştiği için büyükler de doğal olarak çocuklara da aynı beslenme alışkanlıklarıyla geri dönüyor. Beslenme alışkanlıkları değişen bu obezite çocuklar için nasıl bir tedavi yöntemi uygulanmalı?
Öncelikle mutlaka ailelerin bakış açısını değiştirmemiz lazım. Yani her çocuk kilolu olmak zorunda değildir. Çok yiyen çocuk sağlıklı anlamına gelmez. İlk önce annelerin bu yapıyı değiştirmesi gerekiyor. İkincisi çocukların mutlaka ve mutlaka bir spor alışkanlığına dahil edilmesi gerekiyor. Yani takım sporları gibi futboldur, basketboldur, tenis gibi hani olabildiğince sevdiği bir aktiviteyi hayatın içerisine entegre etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü daha sağlıklı beslenmeyi sağlamak ve doğru gıdalarla bu ek katkılı, emilimi kolay, sindirimi kolay, posasız, yani bağırsaklarımızda hızlı bir şekilde emilen, kilo yapan şeylerden uzak tutmak gerekiyor. İşin mantığı bu birazcık da.
Peki hocam, obezite hakkında konuşulacak, tabii sorulacak o kadar çok şey var ki çok da merak ediyor seyircilerimiz. Mide balonu hakkında konuşalım. Mide balonu deyince insan yani doğal olarak içgüdüsel bir şey. Midende bir balon var.
Evet.
O balon patlayabilir mi? Ne gibi riskleri var?
Yani şöyle bir şey, balon çok eskiden beri artık yapılan bir yöntem. Yani çok eski, biz de yıllardır yapan bir ekibin içerisinde yer alıyoruz. Balon kaliteli, uygun, hastayla doğru olacak ürünü kullandığımız takdirde çok büyük riski olan bir şey değil. Ne yapıyoruz? Gene endoskopiyle mide botoksu gibi mideye girip mideye yerleştiriliyor. Ve yerleştirildikten sonra midede belli bir hacim kapladığı için de tokluk hissi veriyor. Yani daha rahat diyet yapmayı yine aynı şekilde botokstan çok büyük bir mantık farkı yok. Yine mide gerilerek, tokluk hissi vererek kişinin zayıflamak için uğraşacağı çabanın karşılığında daha fazla kilo vermesini sağlıyor. Yani yine spor yapmazsak yine zayıflayamayız. Ve bunlar yabancı bir madde olduğu için de süresi geldiğinde 1 yıllık, 6 aylık olanlar var. Süresi geldiğinde de çıkartmak gerekiyor. Yani ikinci bir işlemi var.
Yani mide balonu kalıcı bir çözüm değil mi?
Değil. O da 6 aylık ya da en fazla 1 yıllık olanlar.
Ha, botoks gibi.
Aynen.
Peki onun da mide içine yerleştikten sonra kaplayacağı yere siz mi karar veriyorsunuz? Hani o belli bir aşamaya kadar mı şişiriliyor?
Yaklaşık yani her balonun kendi üzerinde zaten uygun...
Kişinin midesine göre de sanırım herhalde.
Yani burada önemli olan zaten balonun yaklaşık hacmi. Çok büyük mideye çok büyük bir balon koyma şansın yok zaten. Ama bu hacim sadece midede gerilmeye neden olduğu için de tokluk hissine yardımcı oluyor. Bir ağırlık kazandırıyor. Sürekli midende bir şey varmış gibi hissediyorsun.
Tokluk hissi gibi aslında.
Aynen.
Ha, ilginç bir yöntemmiş. Metabolik cerrahi nedir?
Son zamanlarda yeni duyduğumuz bir terim bu da.
Evet. Çok fazla artmaya başladı bu cümle. Çünkü şöyle, aslında bizim obezite ameliyatlarında yaptığımız tüm yöntemler birer metabolik cerrahi yöntemi. Hastanın metabolik problemleri, metabolik problem dediğimiz diyabet, tansiyon, kolesterol yüksekliği, yani metabolizmasını zorlayan durumlar, ek hastalıklar, bunların düzelmesi. Ama bazı hasta grupları var. Asıl metabolik cerrahi diye konuşulan, aslında anlatmak istenen o. Hastanın çok aşırı kilosu yok ama diyabet hastası. Ve bu diyabeti düzeltmek için yaptığımız hastayı çok zayıflatmadan, hastayı kilo vermesini, kontrolsüz kilo vermesini engelleyerek hastanın şekerini düzenlemeye çalıştığımız bu bağırsakla midenin gene çeşitli kombinasyonlarında yaptığımız ameliyatların hepsine metabolik cerrahi deniyor. Biz de bunları yapıyoruz zaten.
Peki son yıllarda ülkemiz sağlık turizmi konusunda gerçekten çok iyi bir durumda.
Ülke olarak tabii ki.
Yurt dışından Türkiye'ye sağlıkla ilgili çok gelen var. Öncelikle biraz sağlık turizmiyle ilgili de bilgi verir misiniz? Size de obeziteyle ilgili çok gelen oluyor mu?
Şimdi geliyor yurt dışına, özellikle yabancı hasta Türkiye'ye çok gelmeye başladı. Bakanlığın da bununla ilgili ciddi bir teşviği var. Sağlık Bakanlığı, sağlık turizm ile ilgili bütün doktorları, hastaneleri akredite etmeye, sertifikasyona gidiyor. Bizler de bu işi sağlık turizm yetki belgesiyle yapan kurumlardanız ve gittikçe de artıyor ülkede. Bu neyi sağlıyor? Sağlık Bakanlığı arkanda olduğu için de güvenilirliğin artıyor. Güvenilirlik arttıkça ve standartizasyon belli bir seviyeye oluşturduğumuz için de bu sadece bir şehir, bir doktor, bir hastane olarak değil, ülke olarak bunu sağladığımız için gelen hastalar buradan memnun ayrılmaya başlıyor. Zaten hekim kalitemiz çok yüksek ülke olarak ve gelen hasta da memnuniyet olarak geri döndüğünde arkasından ciddi bir oranda hasta gelmeye başladı ve şu an hastanelerin bir kısmı, hekimlerin çoğu yurt dışından hasta almaya ve bu bir tane iki tane değil sistematik olarak dönmeye başladı. Bu çok güzel bir şey.
Gurur verici bir şey.
Eskiden şöyle düşünün, ben küçüktüm, Almanya'dan tanıdıklarımız geldiğinde burada iğne bile yaptırmazken şimdi yabancı insanlar buraya gelip her türlü tedavilerini yaptırıyor ve her yerde çok başarılı, çok kaliteli hekim ve sağlık ekibimiz var ülke olarak. Biz de naçizane bunların içerisinde bir yer alıp yapmaya çalışıyoruz.
Hocam tüm verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Haftaya ATV Avrupa ekranlarında tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.